Benim dedem entüziyast.
İnanılmaz bir uyum, inanılmaz bir ikili. Yani
Tabii bu ligin bir yıkanması lazım. Sokrates'ten merhaba. Haftalık Fantezi'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Sondan dördüncü bölümümüz. Sevgili Yiğit Poyraz burada. Bu sezon çok faktör olamadı ama
Saatler olsun öncelikle.
teşekkür ederim, sağ olun.
her yerini köpüklediğini zaten buradan da görebiliyoruz. Yani son derece beyaz biten. Girişte de zaten bu videoyu gördük. Orkun, sen ne miktarda köpük kullanıyorsun mesela duşta?
Yani ne kadar köpürttüğüne bağlı biraz da. O anki, o günün keyfine göre gelişen bir şey.
Yoğunluğu, günün yoğunluğuna göre.
Günün yoğunluğuna göre.
Ama genelde yoğun köpüğü tercih edersin diye düşünüyorum sen.
Herkes yoğun köpüğü tercih eder diye düşünüyorum.
Tabii.
Yapabiliyor musun yoğun köpüğü? Önemli olan bu.
Evet.
Tabii. Bir başarı meselesidir bu.
Vakit de önemli bu konuda.
Yetenek meselesidir. Vakit de tabii. Doğru diyorsun.
Siz gördüğümüz kadarıyla ama görüntülerde de zaten son derece ortadaydı.
Tekte mi yaptın o köpüğü yoksa yani bir
Yani tabii biraz zor bir süreç. O yüzden üzerine biraz çalıştım. Yaklaşık bir 3-5 defa denedim diyebilirim.
Ne kadar kalıyorsunuz duşta?
Ben de genelde hızlı duş alırım. Bir iki dakika içinde halledebilirim işimi.
2 dakika.
Evet.
2 dakika maşallah.
Maşallah.
Hızlıyımdır.
Araba yıkama gibi.
Maşallah. Yani şimdi ben çok beğendim.
Beğendiniz mi reklamı?
En son <laughs> MG olmasa şu.
MG.
<laughs> Neyse sansürleriz.
Oraya bir sansürleyip MG'leriz.
En son hani yakın dönemde yıkanan böyle başka bir şey vardı. Şu an sponsor kaygılarından ötürü veremiyoruz.
Evet.
Evet.
İşte benimki de tamamen sponsor kaygılarından dolayı
Dove'a buradan, yani Dove'la bir problem yok. Sevgiler
Yok, evet.
sevgilerimizi yollayabiliriz buradan.
Dove Türkiye.
Yani ikinci bir sponsor olarak katılabilir.
Evet. Yani hatta belki seneye
Hani sabun sporu
Evet.
Haftalık Fantezi'nin sponsoru Dove olsa burada her gelen konuk soyunup köpüklerle duş alsa
çok alakasız olmaz.
Yani
Sabun sponsoru mesela.
güzel yerlere gidebilirdi bence.
evet. Ya bu ligin bir yıkanması lazım.
Yani lazım,
Yani
Sokrates, evet.
kesinlikle lazım.
Sokrates sabun sponsor mesela. Ya olabilir ya. Biz sadece fikir olarak söylüyoruz.
ki Erman önemli bir challenge olabilir Poyraz için.
Açığız teklif.
Çünkü biliyorsun Türkiye'de ilk aslında duştaki yıkanma videolarını kamuoyuna...
Ya tabii zaten Erman Yaşar bizim önümüzü açmasaydı bugünlerde biz bu hareketleri yapamıyor olurduk. O yüzden buradan Erman Yaşar'a çok teşekkür ederiz.
Çok net bir soruyla başlamak istiyorum. Nasılsın?
Teşekkür ederim bu içten sorun için. Uzun zamandır kimse sormamıştı bana bunu.
İyiyim, çok iyiyim. Teşekkür ederim.
İyisin. Ama bazı şikayetlerin var biliyorum ligle alakalı bu sezondan.
Yani ligle alakalı olan şikayetlerimi bir önceki geldiğim programda oldukça yüksek perdeden dile getirdiğim için burada bugün yine gelip aynı şekilde aynı iticilikte bulunmak istemiyorum.
Dile getir. Davet edilmedin zaten çok uzun bir süre o programdan sonra.
Evet, zaten fark ettim. Yani bunu yani bence izleyicilerimiz de fark etmiştir. Buraya gelip sesini çıkaran insanları bastırdığınızı, bir diktatörlük uyguladığınızı bu ligde artık bilmeyen kalmadı bence bu ligi takip eden.
Doğru. Doğru. Doğru.
O yüzden ben de gidip burada tekrar ağlamama gerek yok bence. Ama güzel değişiklikler geleceğini umut ediyorum. Yani siz de bence dersinizi almışsınızdır, çıkarmışsınızdır buradan notlar diye
Evet.
Ya buradan kendinize pay çıkarmayın bence.
düşünüyorum.
Bu size bir şey kazan.
Yok, ben yok kendimden bahsetmiyorum ama genel bir bu ligde bu sene oldukça tepki vardı.
Vardı.
Öyle ya da böyle artık bir sezonu geride bıraktık.
Evet.
Acısıyla, tatlısıyla bir şampiyonumuz var.
Evet, tebrik ederiz.
Finalde kaybedenimiz var. Dolayısıyla artık yeni şeyler söylemek lazım.
12.miz var. 14.'ümüz var.
Playoff'a giremeyenler var.
Yani
Yani şanssızlık.
Takımına alıp beslediği oyuncuların ihanetine uğrayanlar var.
Sene başında Kyrie LeBron <clears throat> ikilisiyle zaten büyük bir kumar oynamıştım. Kumarım da tutmadı.
tabii Ramazan'ın sezon içine denk gelmesi seni biraz...
Tabii yani Kyrie Irving gibi büyük bir mümin kardeşimizin performansı etkilendi tabii. Mental olarak da etkilendi her zamanki gibi. Yine olan bize oldu.
Yani öncelikle hani takım ismini sen burada yokken de çok kez gündeme getirdik. Yani bu takım ismi değişecek mi? Sana bunu sormak istiyorum. Dominic Dominator Spoiler, senin gibi eğitimli, çift diploması olan, Türkiye'nin en iyi okullarında okumuş bir adam.
Evet.
Ya şu mudur bu mudur bu isim yani? Başka bir...
Yani bu musun sen mi demek istiyorsun?
Ya bu musun yani sen ama
Yani o benim rekabetçi kişiliğimi yansıttığı için de bence burada güzel bir şekilde beni temsil ettiğini düşünüyorum. Çünkü ben yani bu tarz rekabetçi oyunlarda domine etmeyi severim ve domine etmek üzerine oynarım, çabalarım. Bu sene olmadı. Çünkü bu sene biraz bazı mental sıkıntılarımız da vardı takım olarak.
tersten oldu. Hı hı.
Haftalık fantezi benim çok büyük bir tutkumdu. 6 senedir, 7 senedir bir fiil içinde bulunduğum bir oluşum. Fakat geçen sene
Bozma. <laughs> Bozma, boş ver.
Cumhuriyet'in 120. yılı.
<laughs>
ben kaç, 28 yaşında adamım. 7 senedir de bu işi yani bunu ilgileniyorsam ne yapalım, bu kadar geldi elimizden. Fakat geçen sene bu işe, fanteziye başladığım arkadaş grubumda bazı sıkıntılar yaşandı. Ve ben bu ilk başladığım fantezi grubundan çıkmak durumunda kaldım. Orayı terk ettim. Bu da beni biraz mental olarak fanteziye karşı soğuttu ve yaraladı.
Oo.
Boğaç, buraya duygusal müzik atalım.
Çünkü
Evet.
yani dostluklar kolay kazanılmıyor ve kaybettiğim için de üzgündüm. O yüzden de fanteziye karşı da böyle bir ne denir ona?
Bir direnç.
Bir direnç, mental bir direnç oldu. İster istemez oldu yani. <laughs> Olmaması için elimden geleni de yaptım. Ateşli de başladım seneye.
Evet.
Draftta da heyecanlıydım.
Fakat sonra işte hayat bizi sürükledi.
Yani tabii takıma detaylı değineceğiz şimdi çünkü yani sezonun güçlü performans kısmımız da var MG ile ama ben şunu sorayım. Başka bir ligde de oynadı bu sene bildiğim kadarıyla ki Kaan Kural'la ortak bir ligde.
Hı hı.
Evet, o ligde de yine playoff'a giremedim. Ucundan kaçırdım.
Kaan abi ne yaptı o ligde? Biliyor musun?
Kaan abi şampiyon oldu.
O ligde.
Evet.
<laughs> Bu soruyu
Sormamış olsun.
Ve ligde oldukça şey bir ligdi.
sormamış.
Ne bu? Robert College mezunlar mı?
İddialı bir ligdi. Yok, değildi.
Aa, İlginç.
Değildi. Ama yani herkes çok entüziyasttı fanteziye karşı. Yani her gün
Entüziyast.
Entüziyast.
her gün WhatsApp'ta 1000 mesaj birikiyordu.
Bu kelimeyi cümlede kullanmak isterim.
En son sıkça sorulan sorularda duymuştum bu kelimeyi.
Evet. Benim dedem entüziyast. <laughs> Ben entüziyast gördüm.
Neye? Hayata.
<laughs>
Entüziyast bağlarındayız bu hafta sonu. <laughs> Bu hafta sonu. Ama yani şampiyonluğu tatsız olmuş Kaan abinin.
Evet. Kaan abi kalitesini gösterdi diyebiliriz.
Şimdi tabii ki sezonun sonuyla alakalı merak edilen <clears throat> bazı konular da olabilir. İşte Kaan abi zaten geldi, bir deklarasyon ortaya koydu. Sezon sonunda da 5 tane ayrı video olacak.
Evet.
O 5 video bugün netleşti zaten bunun detayları da.
5 ayrı Kaan Kural videosu.
5 Kaan Kural videosu. O 5 Kaan Kural videosunda da yeni sezondaki rejimin detayları sezonun yani 25. program bittikten sonra sizlerle olacak. Hemen MG ile sezonun güçlü performansı diyelim. Ya kolay bir seçim olmayacak gibi gözüküyor. Çünkü yani öyle bir takım ki
Öne çıkan oyuncu yok.
evet, öne çıkan oyuncu Santi Aldama,
Öne çıkan oyuncu Santi Aldama. Buradan takımın kalitesini anlayabilirsin.
Edip Akbayram'ın <laughs>
Aldama gönül aldama.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma.
Başka var mı? Yani Porter Junior'lar var sende.
Porter Junior'lar da fena değildi ama dönem dönem beni çok büyük sıkıntıya soktular.
Vermedin bana Michael Porter Junior'ı. Ağladın. Yok sezonu şöyle yapacak, böyle yapacak.
Senin karşılığında verdiğin adamları burada yine konuşmaya gerek yok yani. O yüzden.
Niye verin yani?
Yani o yüzden de
Siz Robert Covington'ı sezon başı mı almıştınız? Yani bir sezon bu köpeği beslediniz yani.
evet, draft'ta aldım. Besledim. Aylarca tuttum elimde.
Dedim oğlum hadi artık kendine gel, kendine gel.
Ki mama fiyatlarının uçtuğu Türkiye'de bu dönemde yani
Bu dönemde böyle bir köpeği 6 ay beslemek her baba yiğidin harcı değildir.
Ya lütfen yanlış anlaşılmasın. Şimdi buradan bir linç yemek istemem ama hani bu çocuğun, siz de bir köpek sahibisiniz.
Ne konuda?
tabii.
Lütfen dediğim gibi yanlış anlaşılmasın.
Ben de bir köpek sahibi.
Sen de bir köpek sahibisin.
Sen de bir köpek sahibisin ama yani hani <laughs>
<laughs> Robert Covington yani hani öyle bir sezon geçirdi ki sanki uyutulsa daha mı iyi olurdu bu acıyı yaşayacağınıza <laughs> hem o hem siz.
Kesinlikle ama ben de işte yani bağlanma ve kopma problemleri var. Bağlanıyorum, kopamıyorum.
Evet.
Güvenimi sonuna kadar devam ettirdim ama beni yarı yolda bıraktı. Daha doğrusu yola bile çıkmadı yani.
7. tur 16. sıra. Yani 16. pik. 7. turun 16. piki.
Evet.
124. sırada seçilmiş.
Hatkı sayar sayılır bir şey.
Evet, hiç fena bir sıra değil ama 200'ün dışında bitirdi sanırım.
Neyse tabii sizin tercihiniz.
Evet yani mesela çok ilginç bir detay vereceğim. Nick Claxton Covington'dan sonra seçilmiş. Yani ki kendisi almış.
Evet, Claxton ama ben <clears throat> çok gözüme kestirdiğim oyunculardan biriydi.
Keşke mesela 5 sıra beklemeseydin. Yani Covington'la Claxton arasında bu riski almak ilginç.
Yani ben o riski almayı tercih ettim çünkü sizlerin Claxton'a uzanacağını düşünmedim. Ve dediğimde oldu yani.
Geri zekalı mı diyorsunuz bize? <laughs>
Estağfurullah ama yani onu benden başka görenin olduğunu düşünmüyordum. Ki öyle de oldu yani 12. sıralara kalması Claxton'ın.
Evet.
Rezalet.
Yeni dönemle devam edelim bence. Çünkü ben bakıyorum ki yani takımından inancını kesmiş, umudunu kesmiş, bu sezonu konuşmak istemeyen bir menajer var yanımda.
Tabii. Hiç.
Yani Santi aldı ama Robert Covington ve Nick Claxton'ı konuştuk.
Evet.
Bu ayıp size yeter.
Ama senin
Jaden Ivey'den de bahsetmek isterim bu arada. Onun ismini de oraya koyalım.
Jaden Ivey 3.2 top kaybı ortalamasıyla <laughs>
Tabii. Poison Ivy.
Şuursuzluk seviyesi oldukça yüksek.
evet. Orkun önünde önemli bir liste var.
Önemli bir liste var.
Liste yapılırken daha
12 Canereler yazsaydım keşke. <laughs> Allah.
<laughs> yani bu arada şey olmuş yani yorumları sen attığında da gördüm. İşte zaten açıklanmış bu konu.
Evet.
Maalesef ben izlemiyorum. <laughs> Orkun yani hani
Boş ver, sal ya.
Cebe koyuyorum abi, cebe koyuyorum.
cebe koysun ha, aynen. Cebe koydu.
Çıkar cebindeki telefonu.
Onur Erdem ve Arhan'ın geçen hafta bıraktığı yerden
Devam ediyoruz. Çok övgü var Arhan'a, birazdan göreceğiz.
Videocast'te birçok önemli yapım var. Çok iyidir, çok severim de iki yakın arkadaşın birbirine işte hikayeler anlattığı, şeylerini paylaştığı, popüler kültüre dair sevdiklerini paylaştığı bir yapım.
Evet.
Henüz izleme şansım olmadı benim.
Evet. Toplu izleyeceksin sen <laughs> galiba.
<laughs> Evet, sezon bitip ben öyle seviyorum.
Binge watch.
Yani sezon bitince yazın hepsini arka arkaya izlemeyi seviyorum.
Evet.
Daha keyifli.
Daha keyifli oluyor.
Belki iyi.
O yüzden.
Çünkü bir hafta beklemek istemiyor programı.
Orada açıklanmış bu konu.
Evet. TIP.
<laughs> Aynen TIP konusu. Orada açıklanmış. Kaçtı bizden. Ama yani Türkiye'ye de belirli bir kesime ulaştığını görüyoruz. Aynı TIP gibi.
Şimdi onunla ilgili de bir bu hafta yorum gelmiş. Birazdan okuruz zaten. Çok enteresan bir bilgi var orada da.
Şimdi senin önünde Daily Fantasy listesi var.
Evet.
Söz vermiştik. Bu
Söz vermiştik. Bu program sözlerini tutuyor.
sözü tutuyoruz.
Bu geceden itibaren yani
Kıyasıya bir yarış başlayacak. Kıran kırana bir yarış başlayacak.
ve parasına.
Yani fanteziyi bildiğini iddia ediyorsa bu grup, fantezi bilen adam DFS oynar diyebilir miyiz?
Parasına öyle bir şey. Bilmiyorum ben nasıl bir sonuç alacağımı bir göreyim ondan sonra bunu.
Yani çünkü sonuçta draft'ı yapıyoruz sene başında.
<laughs> Evet.
Yapılan o gece dikkatten kaçan ya da böyle şanssız
Olabilir.
Aynen.
hatalarla bütün sezon rezil olabiliyor.
Çok doğru.
Ama burada herkes bileğinin hakkıyla o gün yapacak işlerini
Günlük performans vermelisin.
Aslında evet.
Cüzdanın yanında mı?
Aslında ilk olarak bir açar mısın?
yanımda.
Nakitin var mı?
Maalesef.
Nasıl ya? Yakıştı mı?
Vallahi hiç nakit taşımıyorum yani ekonomimizin bu haliyle paranın bir anlamı kalmadı.
Giriş ücreti 200 lirayı senden hemen tahsil ederim diyecektim.
<laughs> Aslında ilk olarak da Robert Kolej'de uygulanan bir konsept. Günlük fantazi.
Evet.
Yatılıda, yatakhanede.
Yatakhanede.
Öyle mi?
Bilmiyorum hani bir duyduklarımız bunları işaret ediyor.
Ha, ben duymamıştım öyle bir şey ama öyle diyorsan öyledir.
Sen duymamış mıydın? Anladım. Anladım. Peki sen istersen biraz listeden bahset. 12. sırada Arhan var bu listede ama yazın da korkunç.
Evet. Valla bilmediğim, izleyicilerimizin bilmediği bir şey söylemiyoruz. İşte Ruhat fotoğrafını çekecekti. Ondan sonra bir grup açmak üzere. Uğur Ozan.
Ruhat'la Buğra ayrıştı burada. İki ayrı menajer olarak devam ediyorlar.
Tabii çiftleri ayırdık.
Çiftleri ayırdık.
Yalnız Altuğ'u tek yazdım. Çünkü onları ayırırsak malum 50 kişiye çıkacaktı.
Evet. Altuğ tek yazıldı. Altuğ da bugün bir maç yaptı sanırım. Kaybetti, geçmiş olsun.
Raketine sağlık. Canı sağ olsun.
Canı sağ olsun.
Şimdi Uğur Ozan, ben, Onur Erdem, İnan, Caner, Ruhat, Buğra, Altuğ, Poyraz, Erman, Emre, Arhan, Aras, Ali Konaviç, Emre Gürkaynak, Ozan Can, Can Önduygu, Sertaç'la Mirotic katılmıyorlar.
Ona
Onlar katılmama kararı aldılar. Onları yerine sevgili Erkan Yılmaz ve her ne kadar şu anda müzakere aşamasında olsam da Aras Bayram Ve son olarak çok önemli bir isim. Kaan Kural da bizlerle olacak.
Oo, güzel.
Evet.
Aynen. En son Kaan Kural da bizlerle olacak.
Güzel.
Kendi aramızda bir havuz oluşturacağız paranın toplandığı.
Peki parayı nasıl dağıtacağız?
Ne gibi?
Yani sonuçta hani ama neyini ne zamanı kazanan?
Kazanan alır.
Sonuna kadar mı?
Program bitene kadar.
Aynen. 25. bölümün sonunda yani o bölümde artık kim toplam şey yaptı?
Böyle bir şey yapabilir miyiz ya? Hani böyle kocaman şeyler oluyor ya, hani böyle elinden veriyorlar, hani üstünde 1000 yazıyor atıyorum neyse.
Para şey. Hı hı.
Böyle elden teslim.
Ha şey diyorsun ki aynen anladım.
Anladım. Güzel olur.
Gerald Green'in şeyi vardı biliyorsun. Neydi? Smaç yarışmasında.
Semaver.
Semaver. Görüntüye de gelsin eğer şeyse, mümkünse. Öyle bir şey de olabilir.
Evet.
Öyle bir şey de olabilir. Bir hafta MG araba kullanma ödülü de olabilir.
O da güzel. Hiç fena değil.
O da olabilir. Böyle ağzına sağlık. Ligin zaten kürasyonunu şu anda Ruhat Akkuş yapıyor.
Evet, bu arada şu bilgiyi de verelim. Demin sizlerle de paylaştım. Ben de açıkçası lige girdiğimde bundan haberdar oldum. Öyle takoz gibi her sayı, rebound, işte blok birer puan gibi düşünmeyeceğiz. Hepsinin katsayısı farklı. Mesela blok ve top çalmaya çarpı 3 yazılıyor puan.
Bu tabii bütün stratejiyi değiştiriyor.
İşte rebound. Aynen.
Yani atıyorum bloğa 1.5 deseydik, steal'e 1.5, üçlüye 3 deseydik tamamen farklı bir oyun olacak.
Stok çok önemli. Tabii yani biraz işte normal Yahoo mantığıyla standart günlük fantezi oyunlarının karışımı diyebiliriz
Buna nasıl karar verildi?
Hibrit bir yapı.
puanlaması.
Aynı.
Aynen.
<laughs>
Lay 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 lay. İnanılmaz bir uyum, inanılmaz bir ikili.
Teşekkür ederiz. Şimdi aynı zamanda Kaan Kural'ın geri dönüşüyle alakalı Kaan Kural'ı en yakınındakilere sorduk.
Sorduk.
Sen nasıl değerlendiriyorsun? Yani en yakınındakilerden biri olarak Kaan Kural gelecek sene lige dönecek sonuçta. Hatta bu yıldan döndü. Yani bu yıldan döndü sayılır. Gerekli miydi? Neden gerekliydi gerekliyse?
Yani ilk senemizde, fantezinin ilk senesinde Kaan Kural'ın tutumundan biraz rahatsız oluyordum açıkçası. Sonuçta agresif ve saldırgan bir şekilde, tutkulu bir şekilde bu oyunu oynuyor. Ama bazen bu yüzden de can sıkabiliyordu sonuçta bu rekabetçi duygularıyla beraber.
Doğru. Doğru.
Ama gördük ki Kaan Kural'ın boşluğunda sazı eline alan çalıp bağırmaya başladı ve ligin durumu ortada. Kötüleşti oldukça. Böyle bir kontrol mekanizmasına ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Kaan Kural gibi bir figürün bu ligin çok büyük bir değeri olduğunu düşünüyorum. O yüzden de ihtiyacımız var. Seneye bence daha keyifli olacak fantezi bu sayede.
Evet. Çok beklediğimiz yorumları yapmadı. Ama ben yani
Sanki tanıdığımız Yiğit Poyraz bu değil.
değil ama olsun. Demek ki bazı reklam anlaşmaları son aylarına girmiş durumda. Burada çok risk almak istemiyor.
Tabii köpüklü şeyler.
Tekrar izleyelim. Köpüklü videoyu tekrar izleyelim.
Sanat için soyundum. Tabii biraz paraya da ihtiyacım vardı.
Bekleyen de çok Türkiye'de senin soyunmanı.
Yok canım, kim bekliyor?
Poyraz Bey, bir nesil sizinle büyüyor.
Atarız rahat.
<laughs>
<laughs>
Ya yok estağfurullah, biz sadece herkes...
Yani bir misyonunuz var sizin, öyle düşünün.
Nedir o?
İşte bir nesil sizle büyüyor yani. Bu ara salam falan bir şey tüketiyor musunuz? Fiyatlar da zaten ateş pahası ama
Bunu bekliyordum. Gelmediğine şaşırmıştım hatta. Bu programa gelirken mental olarak ben kendimi hazırlıyorum.
salama mı hayır?
Her türlü lafa, her türlü ithama kendimi hazırlayıp geliyorum.
Hazırlıyorsun.
Bugün de pek hazırlayamamıştım kendimi açıkçası. Biraz böyle boş geldim.
Geç de geldin. Yani boş geldin, geç geldin.
Özür dilerim. Evet, özür dilerim gerçekten.
Yani ha. Caner Eler biliyorsun hazır kıta bekliyordu. Aynı 11 yani eğer ki 11 milletvekili <laughs> ya 11 sıra çıkarsa göre burada da bekliyordu programa konuk olmak için.
Göreve hazırız.
Hatta kendine stepne tabirini kullandı.
Ya çok, evet, Caner Eler'in böyle bir tabir kullanması beni hem çok üzdü hem de yani utandım açıkçası.
Çok üzücü.
Sizden de tekrar çok özür dilerim.
Sizden gelenler bölümü. Bilbo Baggins Jr. Gelecek hafta Ali Konaviç'in ESPN ve Sports Center'a çıkması konuşulmalı. Bu evet, S-Sport videosunu almışlar zaten görmüş.
Evet.
1 milyon izlenmiş.
Ali şu an itibariyle S Sport'un ve Sokrates'in en meşhur insanı.
Evet.
Yani John Hollinger tarafından alıntılanan tek Sokrates ve S Sport mensubu kendisi.
Vay be. Gurur verici.
Tabii yani taraflı da bir anlatım aynı zamanda. Çünkü kökleri o bölgeye dayanan bir spiker olduğu için.
Evet.
Ama çok sevinçliyiz tabii onun açısından. Yılın takası nasıl Karadeniz'den çıkmaz anlayamıyorum. Ekrem Türkkan. Anladın mı bunu? Ne bu?
Şaka.
Neyin şakası?
Kelime şakası işte.
Karadenizli kim var bizim ligde?
Yılın takası.
Aa,
Au. Güzel.
doğru.
Güzel.
Biraz
Ülkenin değerlerine sırtını dönen bunlar <laughs> anlamadılar şakayı.
yılın takası desin. <laughs>
<laughs> O zaman anlardık.
Belki onu.
Taka gazetesi yarın. Terbiyesizler.
<laughs> Cem Yücetürk. Don't ever eat a heart of a champion in Sütlüce. Tabii yani Rudy Tomjanovic'in
<laughs> Ölümsüz eserinden <laughs> uyarlanan.
zaten.
Sizin Sütlüce hakkındaki görüşleriniz, yorumlarınız neler?
Hiç bulunmadım, bilmiyorum.
Hiç bulunmadınız.
Evet.
Evet, sakatatta siz de benim gibisiniz.
Ama bir gün gidip beraber deneyimleyebiliriz.
Senin saatlerin aslında, evet. Mertcan Arıcı. Arhan Hoca'nın siyasi şakalar çok sağlamdı. 2K şakası favorim demiş. Evet, hoca ciddi bir hazırlık sürecinden geçti.
Evet.
Bazı siyasal danışmanlarla birlikte.
Geçen haftadan beri teklifler de geliyor Arhan'a.
Evet.
Yakışır da bu arada.
Bence de.
Burak Kök ya da Burak Kok. <laughs> Emre Özcan NBA'de en son ne zaman maç izledi? Adamın basketle alakası yok.
O kadar haklısınız ki. <laughs> İzledi abi, izledi.
İzledi işte geçen haftaki iki senle de Game 7 izledi.
Pazardan pazara maç seyrediyor.
Pazardan pazara, evet. Yani alkolle buluştuğu zaman izliyor.
Yeterli.
AABB. Biraz kadın yüzler eklenmesin mi ya artık? 6 beğeni.
Ne?
Yani bu şeyde ligde kadın olmasın mı diyor. Yani bizce de olsun ama yani
Bizce de olsun.
Yani
tutar mı doku emin değilim. <clears throat>
olmasa daha iyi sanki ya.
Ya grupta özellikle, yani şimdi grupta yazılan bazılarını buraya da taşıyoruz.
Evet yani orada çok daha frenli konuşmamız, davranmamız gerekecek.
Şu ekibi ciddi anlamda değiştirmemiz gerekiyor. Hani kadın girilebilir bir ortam.
Evet.
Tabii evet.
Büyük bir renovasyona ihtiyacı var öyle bir şey için.
Ama varsa önerileriniz tabii ki bekleriz. Bazılarını ekrana taşıyabiliriz burada. Mr. Tan ya da Tan Mr. yazmış. Zoraki rotasyonda kim boştaysa dönen gereksiz bir format. Tamam zekisiniz, bilgilisiniz. Şeytana pabucunu ters giydirirsiniz. Okey. Ama laf sokmadan başka bir şey katmıyor. Aranızda yapın bu muhabbetleri. Tamam özgür bir platform ama <laughs> ya çok çok haklısınız
Harika bir yakarış bu arada.
Laf sokmadan başka bir şey katmadığına katılmıyorum.
da.
Yani programın şeyinde de yazıyor.
Ben
Her hafta ne dedik? Fantezi basketbola dair ipuçları, eden droplar.
Eden Drop'lar, Eden Drop. Bir kere bile Eden Drop önerisi sanırım verilmedi.
Ama biz yani oğlum kitap yazıyor abi.
Onları gerçekten yazdınız mı? Açıklamada yazıyor mu bunlar?
<laughs> Yazıyordur ya.
Artı bak onunla da sınırlı kalmadı.
Abi ama adam haklı o zaman yani. Bildiğin kandırıyoruz milleti.
Kitap önerisi yaptık mı? Yaptık.
Yaptık.
Tamam aynen. Oralara baksın.
Tuvalet, umumi tuvalet önerisi yapıldı mı?
Eleştirimiz oldu mu? Oldu. Önerisi yapıldı mı? Bugün bir
Yapıldı.
Fantezi kisvesi altında farklı şeyler konuşuluyor
Valencia'ya gitseniz nereye gideceksiniz şeye?
Yani ne aynen.
burada.
Bu program size.
Sıçmaya.
Bunun dışında yani bir Mecit Şamiloğlu, işte bir Davut Güloğlu çat çat, bir sürü eser.
<laughs> Bu arada Eden Drop silinmiş galiba ya artık.
Kim sildi lan?
Artık bilmiyorum ama. Socrates Fantasy Ligi'nde haftanın değerlendirmesi, tartışmalı takas hikayeleri, şaibeler, entrikalar, bozulan dostluklar ve çok daha fazlası. Yani revize edilmiş.
Bu doğru bir açıklama oldu.
Evet.
Revize edilmiş.
İkinci şeyi okusana. Bu çok iyi bence.
Antoine Griezmann, Nikola Mirotic, Sertaç Şanlı, Ben Fero, Yiğit Poyraz, Cem İlkel, Altuğ Çelikbilek. Hepsini okuyayım mı?
Oku.
<laughs> Yine Orkun Çolakoğlu, Uğur Ozan Sulak, Onur Erdem, Caner Eler, Emre Özcan, Erman Yaşar, Ozan Can Sülüm, Ali Konaviç, Emre Gürkaynak, Aras Yetiş, Arhan Ata Pilavoğlu, Buğra Balaban ve Ruhat Akkuş gibi isimlerin de yer aldığı.
<laughs> Bak İnan Özdemir gibi isimlerin ulan başka kimse kalmadı ki zaten. Bir de yani dünyada herhalde Antoine Griezmann'la başlayıp Ruhat Akkuş'la bitip gibi isimli.
Abi bir de şey olmaz mı oğlum? Mesela şimdi yaparsın hani mesela ve Haluk Bilginer.
Evet yani.
Dersin bitirirsin.
Yani hani ve Haluk Bilginer. Şimdi ve Ruhat Akkuş. Yani
Ve Garip Kongs ya.
Ruhat Akkuş gibi <laughs> isimlerin ne ya?
Evet, bu şeydi ya. Çok ya kısa bir isim listesi vardı. Yani 8 kişi falan vardı. Burada hepsi yazılmış.
Kimseye ayıp olmasın diye nereye geldik?
Kim yaptı bunu acaba?
Ruhat Akkuş.
Olabilir.
<laughs> Olabilir bu.
Olabilir.
Neyse şimdi kendim başa yazmayayım. O abartı olur ama sona yazayım da.
Sona yazabilirsek.
Öyle zaten sorular da bitti ama Tan Bey yani biraz sert çıkmış.
O kadar haklı ki ama.
Yani aklı sert çıkmış. Biz de burada emekçiyiz. Herkesin 1 Mayıs'ı tekrar kutlu olsun. Sezon bitti. Yani sezon bitti. Buradan sonra bir şeyler yapmak gerekiyor.
Evet.
Bize
<laughs> Zorlamak gerekiyor bazen.
yani tabii ki
Ama Daily Fantasy bambaşka bir boyut katacak.
Bazen. Tabii bu arada gerçekten önemli.
şimdi öyle
Önemli.
Kaç gündür
şey yok.
Daily Fantasy'de bence güzel olaylar, laflar, küfürler, aksiyon çıkacağına inanıyorum ben. Bundan sonraki programlar heyecanlı geçecek.
Şey tespiti de çok hoşuma gitti Tan Bey'in. Tamam, özgür bir platform. Yani hani <laughs>
Ama bokunu da çıkarmayın yani.
gücü özgürlüğünde.
öyle yani şu andaki 8 görüşü de aktarmış oldum. Poyraz'cığım ağzına sağlık. Yani seni bugün programda hissettik ve hissettirdik. Ya buna gönülden inanıyorum.
Öyle diyorsan öyle olsun. Benim çok içime sinmedi ama yani ben böyle biraz bağırıp çağırıp aksiyona girmedikçe kendimi işlevsiz ve işe yaramaz hissediyorum bu programın çatısı altında.
İçinize sinene kadar devam edelim isterseniz.
O zaman veda ediyoruz.
Evet.
Tekrar teşekkür ederiz.
Ben her zamanki gibi ben teşekkür ederim. Burada bulunmak bir gurur ve onur benim için.
Kameraya doğru gitmek ister misiniz?
Ya onları artık yaptık, oynadık bir kere.
Aa!
Bir kere yaptık. <laughs> Yeter.
Ay bak keşke şey koysaydık. Dev, dev hıyar. Yani.
Önüme mi?
Evet.
Aynen aynen.
Hıyar.
Hadi salamı alamadık, bari en
Salam alamadık.
Niye hıyar?
azından onu alabilirdik.
Ha.
Yani hıyar da var oğlum.
Ha, doğru. Acur mu deniyordu onlara?
Yani sen hani biraz daha diskografiyi araştır istersen. Babanın aynen babanın bir şeyler oldu.
Biraz daha çalışmam lazım galiba.
Baba geliyor galiba.
Baba
Bayramda el öptünüz mü?
Yok maalesef.
<laughs> kapatıyoruz.
Sevgiler, saygılar.
Sevgiler, saygılar. Gelecek hafta tekrar görüşmek dileğiyle.